Geldi geçti ömrüm benim Şol yel esip geçmiş gibi Hele bana şöyle gelir Şol göz yumup açmış gibi İş bu söze hak tanıktır Bu can gövdeye konuktur Bir gün ola çıka gide Kafesten kuş uçmuş gibi Miskin Adem oğlanını benzetmişler ikinciye kimi biter kimi yiter yere tohum saçmış gibi bu dünyada bir nesneye yanar içim göynür özüm yiğit iken ölenlere gök ekini biçmiş gibi bir hastaya vardın ise bir içim su verdin ise yarın anda karşı gele Ak şarabın içmiş gibi. Bir miskini gördün ise, bir eskice verdin ise, yarın anda sana gele, kulle donun içmiş gibi. Yunus Emre bu dünyada iki kişi kalır derler. Meğer hızır İlyas olan, ağb hayat içmiş gibi.